Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 10 GB nasıl kazanılır onu göstereceğim. İlk önce 10 GB böyle kanıtı göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Yani bizde yalan yok. Abone olup like atarsanız çok video gelecek. Şimdi yapılışına geçelim. Kim GB ister uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Kim GB uygulamasına girdikten sonra şurada Yandex yaz hediyesi 5 GB. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Chrome'a basıyoruz. Chrome'a bastıktan sonra hemen al diyor. Evet arkadaşlar. Yaptıklarımı yaptıktan sonra şu üç noktaya basıyoruz. Sonra şuradan ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmına girdikten sonra arama motoruna tıklıyoruz. Google.com değil de yandex.com.tr yapıyoruz bunu. Sonra geri geliyoruz arkadaşlar. İleriye basıyoruz. Arama çubuğuna Yandex yazıyoruz. Yandex. Aratıyoruz. Evet. Böyle yaptıktan sonra size 5000 Freebyte verecek arkadaşlar. Sonra siz onu internete çevirebilirsiniz. Bir diğer kampanya ise arkadaşlar, Kim GB ister uygulamasına giriyoruz tekrardan. Arkadaşlar girdikten sonra şurada Hayat Pay'de 5000 Freebyte hediye. Hediye kodu gir alanına şu görmüş olduğunuz GB 5005 kodunu yazarak kazan. Arkadaşlar bu arada bu kampanya Haziran'ın 16'sından itibaren uygulamayı indirenler için geçerli. Yanlış olmasın arkadaşlar. Veya arkadaşlar Hayat Pay'e arkadaşınızı davet ettiğinizde size 1 GB, arkadaşınıza 5 GB kazandırabilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Mesela şurada izle kazan var arkadaşlar. İzleyip Freebyte kazanabiliyorsunuz. Şurada reklam izle kazan. Onu da izleyip internet kazanabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Devamının gelmesi için lütfen abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu kanalım yeni. Lütfen destek olalım. Yeni videolar, yeni kampanyalar gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. İyi günler.